Herkese merhaba, hiç düşündünüz mü neden aynada daha iyi görünüyoruz? Fotoğraflardaki görüntümüzü neden beğenmiyoruz? Aslında bu gerçekten karmaşık bir sebepten kaynaklanıyor. Aynadaki yansımamız aslında gerçek halimizin ters çevrilmiş bir versiyonudur. Bu da bize alışık olduğumuz birini görmemizi sağlar. Ancak fotoğrafta bu yansımayı beklerken gerçekten var olmayan bir şeyi görmek bizi hayal kırıklığına uğratır. Aile ve arkadaşlarımız ise genellikle bizim kötü bir fotoğraf olarak gördüğümüz şeyde bir yanlışlık görmeyebilir çünkü onlar her zaman bu versiyonu görmüştür. Üstelik farklı fotoğraf, odak uzaklıkları bir kişinin yüz şeklini bile tamamen değiştirebilir. Yani aslında nasıl göründüğümüzü hiçbir zaman gerçekten bilmek şansımız olmayabilir. Peki sizce neden kaydettiğimiz sesimizi sevmiyoruz? Bu aslında biraz can sıkıcı ama video kayıtlarında duyduğun harika ses, bildiğin konuşma sesinden çok daha doğru bir yansıma. Bu farklılık, diğerlerinin sadece havada iletilen ses dalgalarını duyarken, senin bildiğin sesin dışsal seslerle birleşen ve kemiklerimizin iç akustiğinin bir kombinasyonu olduğu içsel akustikten kaynaklanıyor. Yani kafatasında yankılanan ses daha derin ve zengin tonlar oluşturuyor. Dış dünyada olmayan bu tonlar genellikle düşündüğümüzden daha yüksek bir ses üretmemize neden oluyor. Neden gözlerimiz soğuk olmaz? Bu nasıl bir soru diye düşünebilirsiniz. Ancak gerçek şu ki diğer vücut parçalarının aksine gözlerimiz soğuk ya da sıcaklık algılayamaz çünkü sıcaklık reseptör hücreleri yoktur. Bu gözlerimizin büyük bir kısmının kafatasında olduğu gerçeğinden kaynaklanır. Bu da sürekli olarak sıcak kanla beslendiği anlamına gelir. Dolayısıyla ek kemik dokuları ve yağla çevrili çalışan bir bedende olduğu sürece gözlerin donma gibi bir durumla karşılaşması neredeyse imkansızdır. Hepimiz biraz taze çimen kokusu bağımlısıyız galiba. Peki neden taze çimen kokusu bu kadar güzel? Yaz esintisiyle gelen harika koku sadece hoş bir koku değil. Çimen biçildiğinde bitkilerin yaralarını kapatmaya ve yeni hücreler oluşturmaya yardımcı olan bir dizi organik bileşik serbest bırakılır. Bu karışım alkanlar, oksijenli hidrokarbonlar, alkol gibi bileşenleri içerir ve insan burnu için hoş bir koku oluşturur. Yani bir sonraki sefer uzun süre koklamayı durdurduğunda bunun travmanın tatlı kokusu olduğunu düşün. Sizce bunlardan hangisi daha ilginç? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsin. İzlediğin için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.